Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fun Run ikinin ikinci bölümünü çekiyoruz. Yanımda Atilla var. O da birazdan videoya geçiş yapacak kendi videosuna.
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Ben onu davet edeyim.
Ben de bir ödüllerimi toplayayım. Şimdi bir de ben de kendi girişimi yapayım.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fun Run ikinin devamını oynuyoruz. Önceki videomda fark ettim ki e, oyun sesini çok açtığım için şey e, bizim aynen bizim konuştuğumuz sesler duyulmadı.
Kendi ses duyulmadı.
Bu yüzden oyun sesini daha daha fazla kısacağım bu videomda. Başlat oyunu.
Başlatayım hemen. Üstte, üstteki üstteki.
Bakalım. Üstteki mi?
Hı hı.
Yok be, altı. Aa, üst alt alt gıcık ya.
Üst üst.
Üstte. Yani üstte kötü, altta kötü yani.
Üst iyi ya. Üstü seviyorum ben.
Neydi?
Ne var?
Yıldırım var.
Tamam, kullanmanı bekliyorum. Ateş var bende. Kullan. Kullansana ya. Sağ olasın.
Senin için ha. Yoksa ben de bilirim ne zaman kullanacağımı.
Birini vurdum. Ya niye çekiyorsunuz abi?
Oha. Bunlar çekmeyi seviyor. Geride kalmayı seviyor.
En öndekini vursana sen. Vurabiliyorsan.
Ben tüfek yok ki.
Seni birinci yaptım ben.
Aynen lan, beni havadayken çok iyi geldi. O bana oldu. <laughs> Ya.
Oğlum roketten daha hızlı gittim lan.
Onlar bayağı becerdi. Aa, kim bu? Lan. Oh help. Bu adam beni Oha.
Yeah, bitirdim. Birinci benim arkadaşlar.
Dördüncüyüm.
<laughs>
Evet. Mükemmel.
Böyle bir on üç dakikaya kadar devam ettirelim abi.
Tamam.
Güzel, eğlenceli zaten.
Aynen.
Seviliyor.
Ee, aşağısı.
Bu videoyu uzun tutalım.
Aşağısı.
Bu videoyu uzun tutalım.
Arkadaşlar birinci videomda da söyledim zaten. Süreleri pek uzatmayacağız. En fazla maksimum on beş dakika sürer.
Yani.
O da yani pek istediğimizden dolayı olmuyor. Bazı sıkıntılar var. Ya yapma. Çok kötü oldu.
<laughs> Ben yaptım hepsini. <laughs>
Ateşimi kullanmıştım.
Ya bak yine fake'e geldim ama ya. Ne sağ olasın. Patlamama yardımcı olun. Arkadaşlar bu arada izleniyoruz yani. Ben görüyorum. dört izlenme var mesela. sıfır like var yani.
Çok like, like gelmiyor. Öyle diyeyim size.
Hani like'ın yanı sıra abone de gelmiyor.
dört izlenme var. Like yok. dört izlenme var. Like yok. Abone yok. Yani like atın. Ya da dislike atın yani. Bir beğenip beğenmediğinizi beğenmediğiniz yönleri ya da beğendiğiniz yönleri aşağıya yazın yani. Bir şey yapın.
Hayır lan. Aa, üçüncü mü oldum?
Dördüncü oldum.
Ya abi benim, benim şansımı görmedin sen. Videodayken izlersin ben. YouTube'a koyunca. Çok fena bir şansım oldu. Çok kötü bir.
Başlayalım tekrar. Üstteki üstteki alttaki gıcık.
Aynen, alttakinden nefret ediyorum ben ya. Hiç güzel değil.
Hep takılıp takılıp duruyor.
Kötü gözüküyor zaten.
Evet.
Ne var?
<laughs> Böyle önden gidelim.
Tamam. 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 Şöyle
Çok kötü oldu ya.
İsim, isim gitti.
Kalamar var. Dört dakika. Ay, evet.
Ya. En sevdiğim şey. Bana koyarlar. Kaşınıyorsunuz ha. Sen bilmiyorsun ya.
Ay. Ne vurdum ben?
Ya. Lanet olsun.
Heee, beni vurdu.
Ne? Evet, kaşınıyorsun ben.
Ya bana vurmadı.
Of.
Şöyle gidelim.
Dördüncü mükemmel. Birinci. Mükemmel. Oğlum benim çekin lan geri.
Bir kişi geliyor, bir kişi geliyor, bir kişi geliyor. Kendi tuzağıma takıldım.
Aman ya. Of, dur. Dur orada.
<laughs> Evet.
Hayır. Ya. Hayır.
Ay pislik. Ya bitirdi ya. <laughs> Neyse ikinci bitirdim.
Ya. Ha senin önündeyiz. Of, kötü geçiyor. Su iki eldir. Kötü oldu.
Başlat.
Ha?
Devam et.
Bir dakika. Ha. Tamam. Ay, yukarıdaki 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 daha iyi.
Alttaki. Alttaki. Alttaki.
Ya yukarıdaki daha iyi.
Sen bilirsin. Ha bu, bu arada arkadaşlar benim kanalıma şu anda gelecek video yedek video yani. Biz bunu hemen koy, ben bunu hemen koymayacağım. Yedek video bu.
Ben bunu hemen koyacağım.
Yarın için depo.
Benim çünkü hem video koyma hem de lazım benim için daha video. O yüzden yarın
Bu yarına depo. Ben yarına Atilla ile birlikte şeye gideceğim için, havuza gideceğim için yani video çekemeyeceğim.
bu da benim yedi olacak.
O yüzden bu da yedek olacak. O gün atacağım.
Çok güzel oldu ya. Ama bu kötü oldu. Hadi be. O birine vurdum, Atilla'ya vurdum.
Bana mı? Oğlum.
Ya ama haksızlık bu ya.
Bu en arkadan gelen de hep şansına böyle yıldırım yıldırım geliyor.
Ha Barbara kesin. Aha. Yeah, ikinciyim.
Ya oğlum ne oldu ya?
<laughs> Yes be, ikinciyim.
Ya adam, en arkadaki adam birinci olacağım ya.
Geçtim geçtim <laughs> geçtim.
Hayır hayır orada bug vardı, görürsün videoyu izlerken. İki on beş oldu lan.
Oo, ben bunu alayım mı? Sadece video için aldım.
Ben de.
Diamond.
<laughs> Aşağı mı aşağı mı almam lazım.
Gel.
Bunu unuttuk.
Video için aldım arkadaşlar. Ya.
Herkesi doğradım böyle. Aa bu geri geldi beni çekti.
Ya. Sırf video için arkadaşlar bu. Yani normalde vermem ben böyle şeyleri. Yani sevmem. Normal almazsak. Yani süresiz olmazsa
Yıldırım nasıl olur biliyor musun?
almıyorum.
Aynı.
Gözükmüyor ki yıldırım oğlum.
Başka şekilde gözükmüyor mu?
Hı hı.
Ya.
Yıldırım normal gözüküyor. O benim mıknatıs elmas. Çok güzel. Ya.
Benim yıldırım
Gözükmüyor. Uf, kafama yedim. Ya niye geçiyorsun sen beni?
çarpma mı şey roket var ya orada.
Oğlum hep bana getiriyorlar ha. Hep bana denk getiriyorlar. Evet.
Ya hayır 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 hayır.
Abi. Abi, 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 abi.
Hadi hayır hayır.
Abi yapma abi.
Geçtim ikinci.
Ya adam ışınlandı.
Üçüncü oldum.
Pezevengin evladı.
Üçüncü oldum ya.
Pezevengin evladı ışınlandı.
Oğlum neden bu kadar üçüncüyüm ben ya?
Pezevengin evladı ışınlandı.
O kadar geride kalınca ışınlanıyorlar bir de. İyi oynuyorsun sanıyorum.
Daha üst, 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 üst.
Aşağısı güzel aslında ama.
Üst.
Tamam.
Bir tanesi oy vermedi zaten. Çok güzel bak. Ha. Bebe. Şimdi o dönecek bana gel.
Hangisi?
Oo, başladım.
Kendini vurmuşsun oraya. Çektin beni.
Ben çekmedim.
Kim çekti?
Bilmiyorum. O Atilla.
<laughs> Öyle de
Ay Atilla. sekiz dakika oldu video.
Tamam hadi ben de geliyorum.
Ve ikinciyim.
Aa, senin şeyin yüzünden gelmedim.
Of, çok güzel.
Evet, ben, bana yardım ettin orada bayağı bir.
Yes bebeğim.
Oo, ikinci.
Hop böyle çekerler.
Ya Eren çektin ya.
İşte bu be, ikinciyim.
Bak ikidir. Altıdır lan. Altıdır. Üç oluyorum ben. kırk beşe düştüm.
İşte bu. Hadi.
Geliyor.
Hadi.
Geliyor.
Hadi.
Geliyor.
Ayaz'ın yaptığını yapıyorum. Hadi. Hadi.
Yukarı yukarı.
Aşağı aşağı.
Yukarı.
Bak aşağısı bomboş gözüküyor. Çok güzel. Oo.
Neyin var? Neyin var?
Ay.
Tamam geçti.
Başladım. Geliyor. Ben korktum lan. Abi doğradı ya.
Oo. Üçte üç. Aa,
Aa. Hadi birini doğrayayım. Doğrayayım. Uf. Çok güzel geldi bu.
mükemmel yeteneğimi kullandım ve kime oluyorsun? Bostan oluyorsun.
Bostan ne ya? Ay ben öyle koyacağım.
Ama niye yapamıyorum?
Kendimi doğradım ya.
Ya lan.
Sen misin bu? İşte bu. Birinci Karabela.
Üçüncü oldum yani. İkidir, altı, üçüncü oldum. Biliyor musun?
Hep üçüncü olan oğlum.
Of.
Güzel.
Şu şey çekeyim.
Bir iki el daha atalım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Roket misin?
Aynen.
Ya en sevdiğim ya. Geberim işte.
Bunda taktik var oğlum. Taktiği bilmeyen ölüyor.
Benim gibi olanlar değil mi? Taktiği biliyorlar. Aa oğlum hep şeyleri alacaksın. Sonra hiç aklıma hep şeye basacaksın. Kullanacaksın yeteneği. Oğlum benim niye yok? Benim yeteneğim niye yok? Patlayın lan. Patlayın.
Oha, uçtum bayağı ileri uçtum.
Üçüncüyüm.
Öyle şimdi ikinci oldum lan.
Hadi gel.
otuz verdi.
Bir el daha atalım.
Üf, atalım. Bu da son olsun. Ondan sonra kapanışı yapalım.
Kısa sürsün. Altı seç. Kısa sürsün. İnşallah on beş dakika gelmez.
Tamam. Kullanamadım. Aa, adam çok fena kullanıyor.
En son ben.
Ya oğlum beni niye geçiyorsun?
Kusura bakma kanka. Böyle denk geldi. Oha be.
Ya ya.
Havada geçirdi.
Ya. Öyle öyle yani ya.
İyi mi oldu ha? İyi mi oldu? Şimdi çok mu iyi oldu? Hadi be. Ah. O da en son çekti.
Like that, I got the passion so I can all. Wow. Benim yok. Benim
Ben kendim doğru.
Ya. Dördüncü, dördüncü.
Ay ben de. Hayır. İbine, ibine, namussuz.
Ne <laughs> yapayım? Tek bunda kalmıştı. Y yazıyor. Terbiyesiz değil mi? Ne yapacaksın? Gel.
İstediğimi.
İlk candır. Baksana herkes üstteki. Lan on üç dakika oldu.
Daha iki dakika.
Çıkabiliriz. Çık çık. Çık, hiç şey yapma. Bir şey olmaz.
Bir dakikamız var.
Ben çıktım. Ben kapanışı yapıyorum. Arkadaş
Arkadaşlar, like atmayı unutmayın.
unutmayın, bizim için önemli olan motivize eden
Dört, bak dört, dört görüntülenme var.
şey o.
Bir like yok. Bir like, bak bir like.
Arkadaşlar kendinize bakın.
Lütfen like atın ya.
Görüntülenmemiz az. Yeni bir kanal oluşturduk. Bu kanala yeni misafir gelmiş için B T ailesine siz de katılın ve
Like atın. Like atmayı, abone olmayı ve beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.
lütfen like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.